Malum Allah'ın kitabından yüz çeviren ve bu şekilde hayat yaşayan insanların hayatları, durumları ortada. Onlar iyi ile kötüyü ayırt edemiyorlar hala. Hala yollarını bulamıyorlar. Allah Azze ve Celle kulları sadece kendisine iman etsin, ona hiçbir şey şirk koşmasınlar diye bir kitap indirdi. Andolsun biz bu Kur'an'da öğüt alıp düşünsünler diye türlü türlü açıklamalar yaptık dedi. Kardeşlerim, Kur'an böyle bir kitaptır. O kitaptan herkes anlar. O kitap biz ondan anlamayız. Bizim aklımız ona ermez. Biz alim miyiz ki ona dokunalım? Aman dokunmayın, çarpılırsınız. Zihniyetine büründürülmüş bir kitap değil aslında. O kitap olmadan insan yolunu bulamaz. Çünkü insan zaten aciz bir varlık. Bakınız biz kendi işlerimizde bile bir şeylerin kararını vereceğimiz zaman birçok yanlışa düşebiliyoruz. Bu iman konusunda olursa eğer daha da ciddiye alınması gerekir. Allah önceki toplulukların yanlışını anlatmıştır ki bugün biz aynı yanlışlara düşmeyelim diye. Önceki toplulukların doğrularını anlatmıştır ki biz bugün aynı doğruları kendi hayatımızda tatbik edelim diye. Allah nelerden razı olacağını, nelerden olmayacağını anlatmıştır. Allah cenneti tasvir etmiştir, cehennemi tasvir etmiştir. Ki birisinden sakınalım, korkalım, birisine de özlem duyalım, hasret duyalım. Peki insanların ellerinde böyle bir kitap olmasına rağmen, insanlara böylesine teferruatlı açıklamalar yapılmış olmasına rağmen, Allah bir rehber göndermiş olmasına rağmen insanlar ne yapmış? Bakınız aynı ayetin içerisinde Allah Azze ve Celle diyor ki وَمَا يَزِيدُهُمْ اِلَّا نُفُورًا. Bu onların kaçışını arttırdı. İnsanlar cennete girsinler, Rablerinin rahmetine mazhar olsunlar diye biz bunu açıkladık. Fakat bu insanların kaçışlarını arttırdı. Subhanallah. O gün Mekkeli müşriklerin yaptığı buydu. Bizim günümüzde de durum aynısı.